La Turan, sabah sabah çok neşelisin, hayırdır la?
Çok neşeliyim. Aşağı mahalleye direkleri diktiler ya. Aralarına da telleri çektiler.
Ne olmuş?
La bu herifler diye çakır yok vallahi.
Niye ula?
Oğlum o kadar büyük çitin altından inek de geçer, koyun da geçer, kuzu da geçer da.
Ne?
Oo efendim. Alıştınız bakıyorum buraya. Dün bir, bugün iki.
Dünkü yediğim ekmek kadayıfından var mı?
Vardır.
İyi öyleyse bana bir tane kahve getir.
Peki efendim.
Oo, sen de mi buradaydın Selo?
Yok evdeyim. Tabii ki buradayım oğlum. Neyse gel otur.
Hadi oturun bakayım.
Bana bak. He, sana bir şey söyleyeceğim. Sakın ekmek kadayıfı yeme ha.
Bileyim.
Hayrola sen niye böyle neşelisin?
Oğlum hayatımda ilk defa at yarışı oynadım la.
Sevinçli olduğuna göre kesin kazanmışsındır ha.
Yok, kaybettim.
Ula peki hem kaybetmişsin hem sevinçlisin. Kafasız. Bu nasıl oluyor?
Oğlum kazansaydım koskoca atı evde beslemek zorunda kalacaktım.
Ve?
Efendim, bir fıkra insanı nasıl çileden çıkarır ki? İzleyin, görün.
Hadi Niyazi! Ya bana bir bak! Ulan bu akşam o kadar misafirlikte rezil ettin beni.
Uy, nasıl rezil ettim seni?
Ulan daha nasıl rezil edeceksin? Niye yalan konuşuyorsun, doğruyu demiyorsun?
Doğruyu dedim tabii, nereye yalan konuştu?
Oo, o kadar millet içine değilsin bak. Bu karıyı para için aldım.
Doğru, seni para için aldım işte.
Ha o kaybanın adamına baksana. Ceyhan'a yalan konuşuyor. Ula sen beni aldığında benim 5 kuruş param var mıydı?
Ya karı anlamayamıyorsun. O kadar millet sordu bana, ha böyle bir karıyla niye evlendin diye. Benim de bir sebep göstermem lazım idi. Başka ne diyebilirdim ki?
Nasıl?
Acilen diyet yapmanız gerekiyor Hüsmen Bey.
Zayıflamak için her bir şey yaparım doktor bey. Diyet dediğin nedir?
Yediklerine içtiklerine dikkat edeceksin. Bir liste hazırlıyorum, listedekileri yiyeceksin, tamam mı?
Söyle doktor bey.
Bir parça beyaz peynir, bir dilim çavdar ekmeği, bir tane de salatalık.
Tamam, ben bunların hepsini yerim ama yemekten önce mi yoksa yemekten sonra mı yemem gerekiyor doktor bey?
Efendim, tırnak yeme alışkanlığı birçoğumuzda vardır. Eğer ki doktor sizi tırnak yeme alışkanlığından vazgeçirememişse bu fikrayı izlemeniz lazım. İzleyelim, görelim.
Kolay gelsin bacım.
Sağ ol.
Selamun aleyküm Cemşit.
Ve aleykümselam Mahu.
Sana çok harika bir müjde getirmişim Cemşit.
Ulan ne ki o?
Allah seni inandırsın, sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Bizim Cemşit tırnaklarını yemesin diye ne yapabiliriz diye düşündüm. Ben sonunda buldum.
Ulan nedir o?
Senin dişleri hepsini söktür bak.
Vay. Ya öyle saçma saçma konuşma oğlum. Yok aslında doktor kullanmam için bir ilaç verdi. Evde duruyor. Ben hiç kullanmadım.
Niye kullanmıyorsun sen oğlum?
Oğlum şişenin üstünde kapağı kapalı tutunuz diye yazıyor.
Ve?
Oo, dağcı bir adamım ne hallere çaldı. Oo. Niyazi, hep de burnun sarktı. Göz bebeklerin içeriye düştü. Kulak memelerin omuzuna kadar indi. Oo, adamım ne hallere çaldı.
Fadime, Fadime ben eriyorum, eriyorum.
Adamım. Adamım kelime-i şehadet getir.
Ya Fadime ben eriyorum, eriyorum.
Adamım kelime-i şehadet getir, daha rahat nefes verirsin.
Ya Fadime eriyorum, ya eriyorum.
Adamım inat etme, kelime-i şehadet getir.
Ya Fadime ben sana diyorum eriyorum, sen diyorsun bana kelime-i şehadet getir ya. Fadime, anlaşıldı.
Ha.
Benim vadem geldi, ben tüketiyorum, tamam mı? Fadime, beni iyi dinle.
Ha. Dinliyorum adamım.
Ay, hakkını helal et bana Fadime.
Helal olsun, helal olsun. Benim hakkım da sana helal olsun. Sen de hakkını bana helal et.
Fadime, sana hakkımı helal ederim ama bir şartla.
Ne de adamım?
Bir vasiyetim var, onu yerine getireceksin. Fadime, ama benim kalbim Dursun var ya, Dursun.
He var.
O Dursun'la haricinde sen istediğinle evlenebilirsin, tamam mı Fadime? Daha gençsin.
Gencim değil mi?
Daha gençsin Fadime. O Dursun'un haricinde istediğinle evlenebilirsin Fadime. Onunla evlenirsen hakkımı sana helal etmem.
Adamım sen onu düşünme. Gözün erkeğe kalmasın. Benim zaten başkasına sözüm var adamım, adamım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.